Üstadın Van talebelerinden Molla Hamid anlatıyor. Bir gün caminin hücre kapısını açık unutmuştuk. Talebe arkadaşların küpte kavurmaları vardı. İçeri giren bir köpek küpe kafasını sokup kavurmaları yemiş, sonra da kafasını çıkaramayınca küpü kırıp kaçmış. Talebe arkadaşların çok canı sıkılmıştı. Bir tertiple köpeği tekrar celbedip sopa ile döveceklerdi. Üstad vaziyeti öğrenince onları vazgeçirmek istedi. Molla Resul, "Seyda, biraz kıymamız vardı, biz kıyamıyorduk ki yiyelim. Halbuki bir köpek gelerek hem kıymayı yemiş hem de küpü kırmış. Bize zarar verdi. Nasıl biz onu dövmeyelim?" dedi. Üstad, "Molla Resul, senden soruyorum, vicdanen söyle. Sen aç kalsan, paran da olmasa, bir şey almaya gücün de olmasa, nihayet açık bir yerde bir et bulsan, yer misin, yemez misin? Halbuki aklın var, idrak ediyorsun ki bu etin sahibi var" diye konuştu. Molla Resul, üstadın bu konuşması üzerine bir müddet konuşmayarak sustu. Sonra cevaben, "Evet yerim Seyda" dedi. Üstad tekrar buyurdu ki, bu hayvandır, aklı yoktur, haramı helali bilmiyor, hayır ve şerri tanımıyor, sahibinin kendisini döveceğini de bilmiyor. Elbette açık kapıdan girip kıymalarınızı yemiş. Bundan dolayı cezaya müstahak mıdır? Sizden soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyarak cevap verin. Sonra Molla Resul ve arkadaşları köpekte kabahat yoktur diye kabul ettiler. Üstad, madem öyledir, bu hayvanın gıybetini yapmayın ve helal edin. Molla Resul, Üstad Hazretleri biraz samimi konuşurdu. Hem yaş itibariyle de Üstad'dan birkaç yaş büyüktü. Gülerek Üstad'a hitaben, "Seyda, içimizden gelmiyor ki helal edeyim. Fakat siz helalleşmeye bizi ikna ettiniz" dedi. Evet değerli kardeşlerim, Üstad Bediüzzaman'ın tabiriyle gıybet, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzet-i nefis sahibi bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. İşte karşısına gelen ve yoldan çıkan herkesin yüzüne karşı hakikati çekinmeden haykıran Bediüzzaman, köpeğe bile gıybet ettirmeyen bir zattır. Allah bize de böyle bir ruh haleti nasip eylesin. Amin.